For a match.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, ne olduğunu çözdüm. Efektin niye olmadığını. O efekt iki şekilde görünüyormuş. Bir boostladığın zaman, boostladığın takım arkadaşın birini öldürdüğünde, bir de sen birini öldürdüğünde. Ben Mercy oynarken birini çok nadiren oh, öldürebileceğim için başka birini boostlarken öldürmesi durumunda o efekte şahit olabiliriz. New Queen Street.
Traveling to New Queen Street.
Severim. Niye? Çünkü açık bir map. Mercy oynayabilirim. Henüz burada win almadık Quick Play'de. Ve bir şey söyleyeceğim. Training oynarken bu map'te kaybettiğimiz de oluyor.
Prepare for battle.
Hadi.
Select your hero.
Hemen bakalım. Level dört, level on iki, level on sekiz, level dokuz. Okey. Aa, Ruvix az önceki McCree değil mi? Benim endorsement verdiğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Niye hep level düşüklerle denk geliyorum ben?
Don't worry, I'll be right behind you. Hello. Feel stronger?
Don't worry. I'll keep our medics safe.
Blows through me. Barrier initialized.
Hello there.
Five, four, three, two, one.
Okey.
Objective unlocks in thirty seconds.
Birds of a feather get here together.
Brigitte almış.
Right by you.
Bad guy.
Şu Super Jump'tı eskiden işte.
Damage intensified. Healing
Objective unlocked.
Ya Brigitte, seni heal'lememem lazım.
We can't let them progress. Feeling better yet?
Robot has been acquired.
Protect you. Let me fix you up.
Exerting force on the barricade.
I am empowering you. I see an enemy. You call?
We're in the lead.
There's one.
Keep it up.
Be uplifted.
Burada da ağaçlar falan var ya, insan oraya takılıyor.
Keep a lookout.
Bak şuradan gelecekler diye korkuyorum, şuradan.
Come here and I will heal you. I see an enemy. I'm here to help.
Forward spawn.
Bilemiyorum anlatabildim mi işaretlerken.
Feel stronger?
Ben ne gördüğümü söyleyeyim de.
Heroes never die. Guarding the push. I will not let you fall. Enemy over here.
Got in mind.
Die Macht der Zusammenarbeit. Amplifying your power.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye işte bak boostladım.
Danke.
Boostladım, birisi de öldü o sırada. Niye bana efekt gelmedi? Bunlar ne yapıyorlar ya? Neyse, Brigitte orada.
I am here to support.
Ben...
Working satellite vector.
Okay.
Feeling more powerful? There's one. We're outnumbered. Careful.
Can you guys join us about moving the payload?
Ich sollte schnell zurück. An deiner Seite. Still watching over you.
Forward scoring loss.
I can fix that.
Minor perk unlocked.
Step right up.
Join me. This should be beneficial.
Ne takılın siz orada?
Group up.
Het universum zingt voor mij!
I'll have you in top condition. Enemy over here.
O ne ya? Nereye gitti onun ultisi? Ben görmedim ultiyi. Öyle bir perk'ü mü var yoksa bunun?
Zeit für einen neuen Plan.
Olur mu canım öyle şey? Ya bakar mısınız Brigitte'in heal'ine ya? Bunlar grup up olmuyor ki ben heal'liyim ayrıca.
They've taken the robot. Over there. Heads up.
Oh, that'll do fine.
Heilstrahl aktiviert. Treatment ongoing. Feel stronger? I see an enemy. Heroes never die.
Where there's smoke, there's
There's one. Behind you.
Çok dağınık oynamıyorlar mı sizce de?
Come here for healing. I see an enemy.
Brigitte hiçbir yararın yok.
We got the robot.
Bu da cat fight yapıyor ya.
Group up with me.
Ya McCree ile biz götürüyoruz gerçekten.
I'm really feeling the heat.
Here to help.
Please wait.
I am empowering you.
Hala please wait.
Just a minute.
Get them off me.
Hala please wait. Aha! Kalbi gördünüz mü?
Checking in.
Move along.
Ha, birinin hayatını kurtardığın zaman e, kalp oluyor. Hani şu sağda player saved var ya.
Eyes out.
Forward spawn.
Oh, feeding off.
Bak yine oldu.
Keep an eye out.
Okey.
Enemy over here.
Major unlocked.
Bitte. I'm here to support. Danke. I'm here to help.
İlginç bir oyun.
Let us push! It's high noon.
Approaching the final destination.
Yani çok dağınık oynuyorlar. altı bin hile, iki bin beş yüz yirmi dört hile. Okey. What can I say sometimes? Ne demiş Fatih Terim? What can I do sometimes demiş.
I'd better be more careful.
McCree ile biz götürürüz payload'u. Neyse, siz efekti gördünüz en azından.
Boosting your damage.
Much obliged.
Bitte.
Her ne kadar otomatik teşekkür etsen de. Nerede bu Hanzo?
Here to help. Heroes never die.
Keep a lookout.
You'll be fine now.
Motivating the robot.
Enemy over here.
sixty seconds remaining.
I could use some assistance.
Allah. Ama ben göremiyorum.
Angel at your shoulder. Supplying damage increase.
Forward spawn.
Karşı takım dağınık oynuyor aslında. Biz biraz o yüzden dağınık oynuyoruz.
thirty seconds remaining.
Of.
Step right up. That'll do the job.
Enhancing your strength.
Bak bunlar arka, arkalıyorlar. Benim de ana burada.
Ten seconds remaining.
Ana da karşı takımın anası damage'i heal'inden daha fazla. Bu arada kasmayacağım çünkü muhtemelen alırız diye düşünüyorum. <clears throat>
Making a full recovery.
Overtime.
Umarım. Almazsak da yapabilecek bir şey yok. Wow.
Let's put an end to this.
<gasps>
On my way.
Arkadaşlar.
Goodbye. Watch here.
Ya.
Forward overtime.
Bu çok üzücü oldu. Gerçekten oyun boyunca oynayıp da. Şuna bak ya. Neyse ulti açtı.
Clear the robot's vicinity and victory will follow.
Maybe you should just stay out of my way.
Götüremezler herhalde.
It's high noon.
Aa, şaka gibi.
Victory.
Aa, kazandık. Adamlar hepimizi yok etti. Alandan ayrılmışlar. Payload'un yanından ayrılmışlar. <coughs>
Play of the game.
Juno'nun heal'i de iyi, damage'i de iyi. Ama ana damage'i oynamış. Karşı takımın aa tankı az. Grup, onlar grup oynamadığı için biz de grup oynayamadık bazı yerde. Baktım hep sağdan soldan böyle alakasız yerlerden geliyorlar. Neyse. Sürpriz oldu. Açıkçası daha şey kazanmak isterdim. Payload'un orada olmak isterdim kazanırken. Adamların dikkatsizliği yüzünden oldu. Ama bu da bu oyunun grup olarak oynandığı <laughs> kanıtı. Neyse. Yani galiba bir nevi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.